Merhaba sevgili arkadaşlar, siz sevgili teraziler, yükselen burç, ay burcu terazi olanlar. Evet, terazilerimiz müthiş bir hafta geçirdiniz geçtiğimiz hafta tutulma. Evet, tutulma ile birlikte hayatınızda birçok şey tutuldu. Evet, iki Ekim saatler Türkiye saatiyle yirmi bir kırk beş ve Terazi burcundaki tutulma. Merküryen bir tutulma oldu aynı zamanda. Çünkü Merkür'ünüz de oradaydı. Güneşin tutulması ile birlikte konuştuğunuz konular, söylemek istediğiniz bir sürü konu içinizde birikti. Yavaş yavaş ortaya çıkacak, patlamaya hazır bir bomba gibisiniz sevgili ikizler, teraziler. Ve bu arada yapabileceğinizden çok daha güzel şeyler yapacaksınız. Çünkü ağzımdan ikizler çıktı. Jüpiter retrosu ikizlerde başlıyor. Evet, ayın onundan sonra İkizler Burcu'ndaki Jüpiter retrosu sizi yolculuklar, yabancı ülkeler, farklı ülkeler, farklı modlar, ruhsal enerjiniz, kendinizle ilgili birazcık derinlemesine araştırma, kendinizi araştıracaksınız sevgili teraziler. Ben neyim, ne yapıyorum, ne yapmıyorum? Bu güneş tutulması ve Jüpiter retrosu ile birlikte önünüzde çok değişik bir kombinasyon çıkıyor. Çünkü ikizler çok düşünceli, çok hareketli, çok farklı, analitik insanlardır. Terazi ile yüz yirmi derecelik açıyla, güneş tutulmasıyla Jüpiter retrosunu yavaş yavaş enerjileri çıkmaya başladı. Bu ara sizi karıştıran olay nedir biliyor musunuz? Kariyer evinizdeki Mars. Çok hızlı hareket ediyorsunuz, herkesi savuruyorsunuz. Ağzınızdan çıkan laf böyle enerjinizi dur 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 diyemiyorsunuz. Bu da sizi yoruyor. Tam karşınızda da ayın on ikisinde evet, Plüton artık retrodan kurtuluyor. Değmeyin keyfinize sevgili teraziler. Her şeyi yapabilirsiniz hayatınızla ilgili. Düşündüğünüz konular, kurguladığınız konular, çevrenizdeki konular yavaş yavaş Mars tepe evinizdeki kariyer sayesinde aktivasyona geçecek. Ve bu arada e, para evinizde tabii ki Venüs var. Evet, harcamalarınıza dikkat, zevkleriniz çok önemli. Teraziler zaten kendilerini mutlu eden alışveriş yapmayı çok seviyorlar. Alışveriş yapamadıkları zaman kendilerini kısıtlanmış gibi hissediyorlar. Venüs onları çok derinleştiriyor. Derinleştirmiş Venüs sizi daha da zorluyor. Bu arada karşıt finans evinizdeki Uranüs retrosu da var bu arada. İş, para kazanmak, denge derken kafa gidip geliyor. Evet sevgili teraziler, bu karışıklık içinde size en güzel gelen Jüpiter'in retrosuyla Venüs'ün güzel durumları, hem paranızı kazanıyorsunuz hem tutulma sayesinde ve Merkür sayesinde iletişiminizi farklı ülkelerle, farklı konumlarda, farklı ekollerde kurabiliyorsunuz. Yelpazeniz çok geniş, vizyonunuz çok güzel ve haftanın en çok para kazanan, en çok eskiden yarım kalmış işlerini düzelten ve en çok da aile içindeki konumları tekrar düzeltip kariyer evinizdeki başarınızı alkışlamaya devam edin. Mars'la Venüs açınız da mükemmel.
Evet sevgili teraziler, iyi ki varsınız. Sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim.